Aleykümselam Yemen Korkunç. Teşekkür ederim kardeşim. Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar kuş camiası. Hayırlı akşamlar dostlar. Vallahi işimiz yoğundu arkadaşlar. Kuşa muşa da yetiştiremedik. Şimşek, Şimşek çakar abi bizim kuşlar gelmiş. Yok koçum gitmedik. Bunlar bizim beslediğimiz kuşlar. Akşam gidip alamadık kuşmuş. Elimizde olan kuşları çıkaracağız. Evet arkadaşlar akşam günlerden cuma. Vallahi üç dört yerde kuş vardı. <clears throat> Gidip alamadık Ankara dışında. Akşam da mezat var. Arkadaşlar bu benim beslediğim kuşlar bunlar. Hepsinin ayağında da halkası var. Hepsinde Çıta Metin yazar. Akşam bu dumanlı kirlilerden üç dört tane bunlardan. Dişi çok arkadaşlar bunlardan. Çoğu da öldü. Bunlar çoğalmayan kuşlar bizim. Yıllardır hepsinin baba bu. Hepsinin babası budur. Bunun üç tane kızını çıkaracağım. O da uçtu oynadı bu kuş. Kupaya da uçtu. Yarış kaç yaşında bu baba. Gel koca olan gel. Gel. Hepsi bu kuşların yavrusu arkadaşlar. Gel. üç dört tane bu dumanlı kirlerden çıkaracağım akşam. Değeri gelirse sahiplendireceğiz. Bunlar benim <clears throat> beslediğim kuşlar, ayağında da hepsinde markası var. Ondan sonra dört beş tane de Şimşek Çakar sana kuş hediye yapacağım. Sen beni bunaltıyorsun bak güzel kardeşim. Ben sana kuş hediye yapacağım. Kuş almaya gitmedim diyorum. Bak kendi kuşlarımız. Bunlardan da arkadaşlar bir dört tane de bu, bu, buradan çıkaracağız. Yani toplam on on iki tane kuş olacak. Bilginiz olsun. Kuş da yok zaten. Bura normalde bakın arkadaşlar boştur. Bomboş. Buranın satım yeri. Ne var ne yok satıldı. Bir dört beş tane de burada var. Bunları da çıkaracağız.
Burada boştur arkadaşlar. Bak dört beş tane burada var. Burada boş. Yani akşam on üç on dört tane kuş var. Canlı mezata çıkaracağımız. Tek yapmanız akşam saat dokuz dokuz buçuk arası. Akşam saat dokuz buçukta arkadaşlar. dokuz dokuz buçuk arası. YouTube kanalına Çıta Metin yazın. Abone olun. Çıkacak kuşları takipte kalın. Gel bak sen gel buraya. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu benim beslediğim kuşlardan bir üç dört tane. Bunlardan dört beş tane de o boz bozkirler var. Onlardan çıkaracağız. Başka da kuş yok zaten. Olmadığından bu hafta böyle yapıyoruz. Değeri gelirse satacağız. Yoksa zaten yapacak bir şey yok. Herkesin işi gücü rast gelsin. Akşam saat dokuzda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.